Selam arkadaşlar. Biz geldik. Böyle Barbie'nin bir sürpriz valizi var. İçinden ne çıkacak bilmiyoruz. Bir de böyle bir şeker sakızı makinamız var.
Anne açtım.
Böyle bir. Hadi açalım aşkım.
Açalım.
Burada. Tamam, çalışıyor orası.
Anne açtı.
Açtık arkadaşlar. İçinden ne çıkacak beraber açalım. Aa, buraya koyamıyor mu? Tamam, orada aç. Yavaş. Sürpriz varmış. Ama birazcık yere düştü ama olsun. Arkadaşlar valizden ne çıkıyor bakalım. Böyle bir yapışkanlar var. Yapboz. Bir de Barbie içeceği koymuşlar. Çilek aromalı. Ama valizin kendisi güzel yani. Aşkım.
Anne olmadı.